Evet arkadaşlar, herkese iyi günler diliyorum. AliExpress.com'dan almış olduğum ürünün paket açılımını yapacağım. Kargomuz bugün itibariyle geldi. 3 Kasım'da sipariş verdim. Yaklaşık olarak 13 günlük bir süre zarfında zarfımız ta Çin'den geldi. Paketleme güzel. Açmakta zorlanıyorum biraz. Güzel yapıştırmışlar. Havalı pakete koymuşlar. Ürün gayet güzel paketlenmiş. İki tane kılıf almıştım. iPhone'a göre hem beyaz hem siyah. İkisi de geldi. Şöyle. Burada aynısını 5 lira ve 10 lira arasında değişen fiyatlarla satıyorlar. Kısa sürede geldi. Bunları ne kadar aldıydım? 0,28 sente aldıydım. Yaklaşık 40 kuruş yapıyor. İyi günler diyorum.